Sevgili gençler merhaba. Sorumuz aşağıdaki ifadeler doğru ise tik işareti, yanlış ise çarpı işareti koyunuz şeklinde sorulmuş. Bir, fizik bilimi doğa olaylarını inceler. Fiziğin tanımı şu arkadaşlar. Madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen, doğada gerçekleşen olaylara mantıklı açıklamalar getirmeye çalışan uygulamalı bir bilim dalıdır. Ayrıyeten uzay ve zaman gibi kavramları da inceler. Onun için fizik bilimi doğa olaylarını inceler ifadesi doğrudur. Fizik bilimindeki araştırmalarda deney ve gözlemler yapılır. Evet, deney yapılır, gözlem yapılır. Bu da doğru. Fizik bilimi metafizik konuları ile ilgili araştırmalar yapar. Arkadaşlar metafizik, fizik ötesi şeyler demek. Ruhlar, cinler, periler, hayaletler, his, duygu, düşünce, inanç, korku, sevinç. Bunlar metafizik şeyler, yani fizik ötesi şeyler. Fizik bu metafizik konularıyla ilgilenmez, araştırmalar yapmaz. Onun için bu ifademiz yanlış. Fizik bilimi uzay zaman konularıyla ilgili çalışmalar yapar. Evet, uzay ve zamanla ilgili çalışmalar da yapar. Doğru. 5. Isı yalıtımı fizik biliminin çalışma yaptığı konular arasındadır. Evet, termodinamik dediğimiz alt alanı içerisinde yer alır. Isı, sıcaklık, iç enerji, yalıtım, iletim, yani enerjinin bir noktadan başka bir noktaya aktarılması gibi olayları inceler. Evet, doğru. Fizik biliminin diğer disiplinler ile ilişkisi yoktur. Fizik biliminin matematikle, mühendislikle, coğrafyayla, kimyayla hepsiyle ilişkisi vardır arkadaşlar. Onun için bu ifademiz yanlış. Güneş sisteminin hareketini yalnız fizik bilimi inceler. Yalnız deyince olmadı arkadaşlar. Şimdi niye? Çünkü başka bilim dalları da güneş sisteminin hareketleriyle uğraşıyor. Belki fiziksel anlamda Kepler kanunları dediğimiz kanunlar güneş sistemindeki hareketleri inceliyor ama astronomi bilim dalı var, yine uzay bilimleri var. Yine arkadaşlar bunun haricinde diğer bilim dalları da inceliyor. Onun için bu ifademiz yalnız kelimesinden dolayı yanlış. Fizik biliminin amacı evreni ve evrende gerçekleşen olayları açıklamaktır. Evet, amaçlarından bir tanesi de arkadaşlar budur. Doğada gerçekleşen olaylara mantıklı açıklamalar getirmeye çalışıyor. Doğru. Fizik bilimi matematiksel hesaplamalar kullanılarak yasalar ve teoriler oluşturur. Evet, fiziğin dili matematiktir ve matematiksel hesaplamalar kullanılarak sonuçlara bu şekilde daha net ve detaylı bir şekilde ulaşmış oluyoruz. Doğru. Fizik bilimindeki yasalar yalnızca fizik biliminde kullanılır. Yok, diğer bilimlerde de kullanılıyor. Biyolojide de kullanılır. Yine kimyada da kullanılır. Onun için yalnızca fizik biliminde kullanılır ifadesi yanlış. Cevabımız bu şekilde olmalı.
Sorumuz aşağıdaki görsellerdeki verilen olaylarda fizik biliminin inceleme alanına girenleri tik işaretiyle belirtiniz şeklinde sorulmuş. DNA'nın yapısı. Arkadaşlar DNA'nın yapısıyla biyoloji bilim dalı uğraşır. Moleküler biyoloji ve genetik. Yani fizik DNA'nın yapısıyla uğraşmaz. Ha, belki katkı sağlayabilir. Yani nükleer fizik dediğimiz, yine ayrıyeten arkadaşlar kuantum fiziği dediğimiz alanlarda DNA'nın yapısıyla ilgili bir katkıda bulunabilir ama inceleme alanına girmez. Onun için birinci yargımız yanlış. İkinci olarak büyüteç. Büyüteç ışığın kırılmasının gerçekleştiği bir alet. Ondan dolayı da büyüteçte fiziğin alt dallarından optik kısmı kullanılır. Yani fiziğin inceleme alanına girer. Aurora dediğimiz kutup ışımaları arkadaşlar. Güneşte sürekli patlamalar meydana geliyor. Fisyon ve füzyon reaksiyonları meydana geliyor. Bu reaksiyonlar neticesinde alfa, beta, gama ışımaları gibi parçacık ve enerji ışımaları oluşuyor. Bu parçacık ışımalarından dünyanın atmosferine girenler arkadaşlar haliyle yerin yani dünyanın manyetik alanından dolayı manyetik kuvvete maruz kalarak kuzey ve güney kutuplarına doğru yöneliyorlar. İyonosfer tabakasına girince oradaki genelde azot gazlarını arkadaşlar iyonize ediyorlar ve bu iyonizasyonla haliyle bir ışıma gerçekleşiyor. Atomun elektronu koparıyorlar. Sonra kararlı olmak istemesinden dolayı atomun elektronu tekrar geri gelerek burada bir ışıma gerçekleşiyor. Ve kutba yakın bölgelerde gerçekleştiği için bunlara kutup ışımaları diyoruz. Yani fizik bununla uğraşır arkadaşlar, inceleme alanına girer. Sevinç, duygu, his, inanç bunlar metafizik şeylerdir. Fizik sevinçle uğraşmaz arkadaşlar. İnceleme alanına girmez. Yanardağ patlamaları. Arkadaşlar burada tabi maddenin plazma haliyle, lavlar maddenin plazma hali olmuş oluyor. İyonize olmuş gazlar ortaya çıkmış oluyor. Bu patlamalar enerjinin sıkışması bir anda açığa çıkmasıyla gerçekleşiyor. Yani yanardağ patlamalarıyla uğraşır. Yine fizik tedaviye baktığımız arkadaşlar, fizik tedavi aslında sağlık sektöründe bu kullanılan bir bilim. Yani fizik tedavi bilimi dediğimiz bir bilim süreci içerisinde hastalara tedavi uygulanmış oluyor. Fizik biliminin inceleme alanına girmez. Belki bu bilim arkadaşlar fizikten yararlanır ama fiziğin inceleme alanı içerisinde yer almaz. Yıldırım. Yıldırım arkadaşlar sürtünme ile elektriklenmede gerçekleşen bir olay ve elektromanyetizma alt alanı içerisine girdiği için fizik yıldırımla uğraşır. MR cihazları manyetik rezonans anlamına gelmiş olur ve elektromanyetik dalgalardan radyo dalgaları kullanılır. Onun için elektromanyetizma alt alanı içerisine girmiş olur.
Kara delikler. Kara delikler arkadaşlar uzayda nebula dediğimiz gaz ve toz bulutları bir araya gelerek yıldızları oluşturuyor. Tabii bunların büyük olan kısmı, yani büyük yıldızlar süpernova patlamasıyla en son kara deliklere veya nötron yıldızlarına dönüşmüş oluyor. Onun için uzay, zaman gibi kavramları da fizik bilim dalı incelediğinden dolayı kara deliklerle, karanlık enerjiyle, karanlık maddeyle uğraşır. İnceleme alanına girer. O halde bu da arkadaşlar fiziğin inceleme alanı içerisinde yer almış olur. Fizik bilimi uzay, zaman, madde, enerji arasındaki ilişkileri deney ve gözlemlerle inceleyen bir bilim dalıdır. Buna göre fizik bilimi çalışma alanlarından hangilerini inceler şeklinde sorulmuş. Gezegenlerin hareketleri. Arkadaşlar Güneş sistemindeki gezegenlerin hareketleri Kepler kanunu olarak ifade ettiğimiz mekanik alt alanı içerisinde açıklanıyor. Yani kuvvetin etkisi altında olan cisimlerin hareketle denge durumlarını mekanik alt alanı inceler. Evet, birincisi inceler arkadaşlar. İkiye baktığımızda atomun yapısı. Atom fiziği atomun genel yapısını, atomların birbirleriyle etkileşimlerini, uyarılmalarını, yaptığı enerji salınımlarını, yani bunları atomun yapısını fiziğin atom fiziği alt alanı inceler. O halde 2 de olur. DNA'nın yapısı. DNA'nın yapısıyla fizik bilim dalı uğraşmaz. Moleküler biyoloji ve genetik bilim dalı, yani biyolojinin arkadaşlar uğraştığını söylüyoruz. Onun için DNA'nın yapısıyla fizik bilimi uğraşmaz. Cevap bundan dolayı 1 ve 2, yani D seçeneği doğrudur. Fizik bilimi sorularından hangilerine cevap vermek için çalışmalar yapar şeklinde sorulmuş. 1. Yıldırım nasıl oluşur? Arkadaşlar yıldırım sürtünme ile elektriklenme neticesinde çok aşırı miktarda yükün bulutlar ile yer arasında hareketiyle oluşmuş oluyor ve elektromanyetizma alt alanı fiziğin yıldırımın nasıl oluşacağını inceler. O halde birincisi bir cevap vermek için çalışmalar yapar. 2. Heyecan anında vücutta hangi hormonlar salgılanır? Arkadaşlar canlı bilimi dediğimiz biyoloji, heyecan anında vücutta hangi hormonlar salgılanır? Bununla uğraşır, buna cevap aramaya çalışır ama fizik bilimi buna cevap aramaz. Maddeyi oluşturan parçacıklar nedir? Maddeyi oluşturan parçacıklar arkadaşlar madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen, doğada gerçekleşen olaylara mantıklı açıklamalar getirmeye çalışan uygulamalı bir bilim dalıdır. Fizik, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceliyor. O zaman maddeyi oluşturan parçacıklarla, yani atom altı parçacıklarla da uğraşıyor. Yine atom altı parçacıkları yüksek enerji ve plazma fiziği dediğimiz fiziğin alt dalı inceliyor, uğraşıyor. Ondan dolayı da buradaki 3 de arkadaşlar bu soruya fizik cevap vermeye çalışır şeklinde işaretledik ve 1 ve 3 yani D seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı.
Günlük hayatta karşılaştığımız bazı olaylar veya olgular birden fazla disiplin alanı ile ilişkilidir. Buna göre güneşin hareketi disiplinlerin hangilerinin inceleme alanlarına girebilir şeklinde sorulmuş. Fizik. Fizik madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceliyordu. Doğada gerçekleşen olaylara mantıklı açıklamalar getirmeye çalışıyordu. Uzay zaman gibi kavramları inceliyordu ve güneşin hareketinde kuvvetin etkisi altında olan cisimlerin denge ve hareket durumlarını fiziğin mekanik alt alanı incelemiş oluyor. O zaman arkadaşlar fiziğin inceleme alanına girdi. Astronomi. Asıl arkadaşlar astronomi dediğimiz uzay bilimi olarak da ifade ettiğimiz güneşin hareketiyle alakalı en geniş çaplı incelemeyi zaten astronomi yapmış olur. Coğrafyaya baktığımızda belki coğrafya dünya için geçerli olan belki olayları inceliyor. Fakat dünyayı etkileyen güneş haliyle arkadaşlar büyük ısı ve ışık kaynağımız olduğu için iklimlerin oluşmasında yine ışığın dünyaya geliş açısında yine arkadaşlar güneşin etrafında dolanırken dünyanın yakın olmasıyla ve uzak olmasından dolayı işte ekinoks dediğimiz evrelerin, devrelerin oluşmasını incelemiş oluyor. Onun için de arkadaşlar coğrafyada inceleme alanına girmiş olur güneşin hareketi. Onun için cevabımız hepsi, yani E seçeneği doğrudur. Fizik bilimi bazı disiplinler ile ortak çalışma alanına sahiptir. Buna göre disiplinlerinden hangileriyle ortak çalışma alanı vardır şeklinde sorulmuş. 1. Matematik. Fiziğin dili matematiktir. Fizikte yasalar, kanunlar, bazı formüller, bağıntılar yardımıyla açıklanmaya çalışılıyor ve bu sayede istediğimiz bilgiye çok hızlı bir şekilde ulaşmış oluyoruz. Yani ortak çalışma alanı vardır. Spor. Spor, müzik, sanat, bunların hepsinin arkadaşlar fizikte bir ortak çalışma alanı mevcut. Mesela sporda denge, hareket, enerji, yine arkadaşlar atıyorum yüzmede kullanılan işte o kıyafetin sürtünme katsayısının azaltıldığında daha hızlı gitmesini sağlıyor. Yani sporcular genelde kuvvetin etkisi altında kalan cisimlerin denge ve hareket durumları ile alakalı bir yapıya sahip olduğu için haliyle mekanik alt alanı içerisinde bir ortak çalışma alanları mevcut. Sporda da ortak çalışma alanı var. Coğrafyaya baktığımızda yine coğrafyada arkadaşlar belki dünyanın yapısını incelemeye çalışıyor ama depremler, volkanlar, ayrıyeten iklimlerin oluşması, güneş enerjisinin geliş açısı, işte mevsimlerin oluşması, dönme hareketi gibi kavramlar da yine fizik ile coğrafyanın ortak çalışma alanına girer. Yani cevap E seçeneği burada doğrudur. Fizik biliminin alt dalları ve bu dallarda yapılan çalışmalar tabloda verilmiştir. Buna göre fizik biliminin alt dallarından 1, 2, 3 ile belirtilenlerden hangilerinin yaptığı çalışma hatalıdır şeklinde sorulmuş.
1. Atom fiziği ve yapay zeka. Şimdi atom fiziği ile yapay zekanın ne alakası var diyeceksiniz. Arkadaşlar atom fiziği ile aşırı miktarda veriler ortaya çıkmış oluyor ve yapay zeka sayesinde bu verilerin analizlerini yapmış oluyor. Modelleme ve simülasyon yapmış oluyor. Yine malzeme bilimlerinde kullanılıyor, otomasyonda kullanılmış oluyor ve yapay zeka bu şekilde atom fiziğini arkadaşlar hızlandırmış oluyor. Çalışmaları hızlandırıyor. Birincisinde hata yok arkadaşlar. 1 okey diyoruz. 2. Katı hal fiziği 3D yazıcı. Arkadaşlar katı hal fiziği 3D yazıcılarla uğraşmaz. Atom fiziği 3D yazıcılarla uğraşmış olur. Burası bir kere hatalı olmuş arkadaşlar. Peki atom fiziği ile 3D yazıcının ne alakası var? 3D yazıcılarda genelde katman katman ne yapılıyor? Malzemeler birbirlerine eklenmeye çalışılıyor. Tabii o eklenirken ki o atomlar arasındaki etkileşimleri, yani birbirlerine tutmalarını ve bu sayedeki atomla alakalı durumları arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Onun için burada atom fiziği olmalı. 2'de hata yapılmış. Nükleer fizik. Nükleer fizik çekirdek fiziği olarak da ifade ediliyor. Atom çekirdeğinin kararsız olduğu durumlarda ortaya çıkan durumları inceliyordu ve BT görüntüleme, yani bilgisayarlı tomografi görüntüleme cihazlarında arkadaşlar nükleer fizikten yararlanıyoruz. Çünkü atom çekirdeğinin kararsız olduğu durumlarda yaptığı ışımalar var. Alfa, beta, gama ışımaları gibi. İşte bilgisayarlı tomografide bu gama ışınları kullanılıyor ve bu sayede arkadaşlar nükleer tıp alanında işimize yarıyor. Nükleer fizik ve bilgisayarlı tomografi görüntüleme cihazlarında bu şekilde bir çalışma gerçekleşmiş oluyor. Yani ya hata yapılan yalnız 2, B seçeneği doğrudur. Taşınabilir bilgisayarlar dizüstü veya laptop olarak adlandırılmaktadır. Dizüstü bilgisayarların yapımında fizik biliminin alt dallarından hangilerine ait bilgilerden yararlanılmıştır şeklinde sorulmuş. 1. Optik. Arkadaşlar ışığı ve ışıkla alakalı tüm durumları inceleyen fiziğin alt dalı optikti. O halde bakın bilgisayarlarda kullanılan ekranlardaki görüntüler bize ışık sayesinde ulaşmış oluyor. Yani fizik bilimi alt dallarından yararlanılıyor. Yine katı hal fiziğine baktığımızda katı hal fiziği yoğun haldeki maddelerin esneklik, optik, elektrik, manyetik gibi özelliklerini inceliyor ve elektronin temelini oluşturuyor. Ve bizim yarı iletkenler olarak ifade ettiğimiz germanyum ve silisyum elektronin temelinde kullanılan malzemeler ve bilgisayarların içerisi bunlarla dolu arkadaşlar. Yarı iletken malzemelerle dolu. Onun için katı hal fiziğinden yararlanılmıştır. Nükleer fizik. Nükleer fizik çekirdek fiziği demek arkadaşlar. Çekirdek fiziği atom çekirdeğinin kararsız olduğu durumlarda ortaya çıkan durumları inceliyor. Ki böyle bir durum olduğunda arkadaşlar haliyle dizüstü bilgisayarlarda bunları kullanmak istemezsiniz. Ondan dolayı nükleer fizik dizüstü bilgisayarlarında kullanılmaz. Fizik biliminin alt dallarından bu bilgilere ait bilgilerden yararlanılmamıştır. Onun için de cevabımız 1 ve 2, yani C seçeneğimiz doğrudur.
Türk mühendisler tarafından yerli imkanlar ile insansız hava aracı İHA dediğimiz araçlar yapılmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Mekanik alt dalı maksimum uçuş hızının artırılması ile ilgili çalışmalar yapar. Evet, mekanik kuvvetin etkisi altında olan cisimlerin denge ve hareket durumlarıyla uğraşıyordu. O halde arkadaşlar maksimum uçuş hızının artırılması ile ilgili çalışmalar yapar. Doğru. Optik alt dalı haberleşme uzaklığının artırılması ile ilgili çalışmalar yapar. Evet, optikte arkadaşlar ne kullanıyor? Işık. Işıkta bir elektromanyetik dalga ve bununla ilgili haberleşme yani veri transferleri işte haberleşme uzaklığının artırılması ile ilgili çalışmalar yapar. Bu da doğru. 3. Katı hal fiziği alt dalı kullanılan elektronik devrelerin geliştirilmesiyle ilgili çalışmalar yapar. Katı hal fiziği yoğun haldeki maddelerin esneklik, optik, elektrik, manyetik gibi özellikleriyle uğraşıyordu. O halde burada yarı iletken malzemeler kullanılıyordu ve elektroniğin temelini oluşturuyordu. Ve buradaki İHA araçlarında da arkadaşlar elektronik devre elemanları kullanıldığı için haliyle elektronik devrenin geliştirmesiyle ilgili çalışmalar yapar bilgisi de doğru. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği. Fizik bilimi ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. 1. Evrende gerçekleşen olayları açıklarken deneysel sonuçlardan yararlanır. Evet, fizik neydi? Madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceliyordu. Doğada gerçekleşen olaylara mantıklı açıklamalar getirmeye çalışıyordu. O zaman olayları açıklarken deneysel sonuçlardan yararlanır mı? Evet. 2. Bilimsel çalışmalar sonucu elde ettiği bilgiler teknolojinin gelişmesini sağlar. Tabii teknolojinin gelişmesinde zaten en fazla fizik biliminden ve matematikten yararlanmış oluyor. Doğru. 3. Evrende gerçekleşen olayları açıklarken gözlemlerden yararlanır. Deney, gözlem yine bu olayları açıklamada en çok kullandığımız yöntemlerdir. Bu da olabilir. O halde cevabımız E seçeneği doğrudur. Aşağıda fizik biliminin bazı alt dalları verilmiştir. Bu alt dallarla ilgili yapılan çalışmalara birer örnek veriniz şeklinde sorulmuş. Mekanik. Mekanik neydi? Kuvvetin etkisi altında olan cisimlerin denge ve hareket durumlarıyla uğraşıyordu. O halde örnek olarak rüzgar oluşumunu verebiliriz. Yine termodinamik, ısı, sıcaklık, iç enerji gibi kavramları inceliyordu. Maddenin içerisinde enerjinin nasıl yayıldığını, aktarılma yöntemlerini bunları inceliyordu. Örnek olarak ısıtma, soğutma sistemleri verilebilir. Yine katı hal fiziği yoğun haldeki maddelerin esneklik, optik, elektrik, manyetik gibi özelliklerini inceliyordu. Elektronin temelini oluşturuyordu ve akıllı kumaşları örnek gösterebiliriz. Optik de ışık ve ışıkla alakalı tüm durumları inceleyen fiziğin alt dalıydı. Teleskoplar, teleskopun içerisinde mercekler kullanılmış oluyor. Haliyle burada optik alanı içerisine girmiş olur. Nükleer fizik, çekirdek fiziği olarak da ifade ediliyordu ve atom çekirdeğin kararsız olduğu durumlarda ortaya çıkan durumları, fisyon, füzyon reaksiyonları, sonra alfa, beta, gamma ışımaları gibi ışımaları inceliyordu. Gıdaların raf ömrünün uzatılmasında arkadaşlar haliyle nükleer fizikten yani çekirdek fiziğinden yararlanır.
Sorumuz fizik biliminin çalışma yaptığı ve yapmadığı konular ile ilgili örnek yazınız şeklinde sorulmuş. Fizik biliminin çalışma yaptığını arkadaşlar gezegenlerin hareketlerini örnek olarak verebiliriz. Ayrıyeten yapay zeka. Yine arkadaşlar çalışma yapmadıklarına genetik özelliklerin sonraki kuşaklara aktarılması, yani farklı bilim dallarının yaptığı çalışmalar bu. Yine maçı kazanan sporcunun sevinci, öfkesi gibi bu konularda metafizik konulardır. Bununla ilgili çalışmalar yapmaz. Örnekleri bu şekilde verebilirsiniz. Fizik bilimi birçok bilim ile ortak çalışmalar yapmaktadır. Aşağıda verilen bilim dallarının fizik bilimiyle ortak çalışma alanlarına birer örnek yazınız şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar fiziğin alt dallarına baktığımızda bu dalları diğer bilim dallarıyla kullanmış olacağız. Neler bunlar? Mekanik, optik, termodinamik, elektromanyetizma, yine atom fiziği, çekirdek fiziği, nükleer fizik ve yüksek enerji plazma fiziği olmak üzere 8 tane alt dalı vardı. Şimdi biyoloji ile arkadaşlar mikroskop dediğimizde bakın optikle biyoloji arasında bir ilişki kurmuş oluyoruz. Ortak çalışmalarına girmiş oluyor. Yani genelde küçük canlıları incelerken biyoloji mikroskobu kullanır. Mikroskop. Yine sporda arkadaşlar mesela cirit atma, gülle atma, ok atma gibi burada herhangi birisini yazabiliriz. Cirit atma diyelim. Cirit atma. Yine arkadaşlar müzik ile alakalı mesela ses çalgılarının üflemeli veya vurmalı çalgılarda sesin tınısı dediğimiz bir olay var. Çalgıların tınıları diyelim. Yani müzik aletlerinin tınıları, çalgıların tınıları. Yine arkadaşlar arkeoloji dediğimizde arkeolojik kazılarda ortaya çıkan malzemelerin yaş tayinlerine karbon testi dediğimiz testle yapılıyor. O halde burada karbon testi yazıyorum. Karbon testi, karbon yaş tayini de olabilir. Karbon testi. Yine coğrafya ile ilgili mesela iklimlerin oluşumu, iklimler yazalım. İklimlerin oluşumu haliyle güneşin arkadaşlar ısı ve ışık kaynağı olduğunu biliyoruz ve bu sayede onun geliş açısından tutun güneşin etrafındaki dolanırkenki izlediği yörüngeye kadar her birisi bu coğrafya ile alakalı ortak çalışması olmuş oluyor. Yine sanata baktığımız arkadaşlar sanatta da mesela görsel ışık gösterileri olabilir. Işık gösterileri, ışık gösterileri. Yine ayrıyeten jeolojide de deprem, yer sarsıntı gibi olaylar fizik ile coğrafyanın, jeolojinin ortak çalışma alanlarına girmiş oluyor. Yani depremler diyelim, yer sarsıntısı veya depremler.